Aracı nasıl kullanırsak araçtaki kurumu ya da partikülü temizleyemeyiz adlı bir video çekmek istedim. Çünkü dışarıda eksik ya da yanlış bilinen bir bilgi kirliliği var. Bunu açıklamak lazım. Bazı kullanıcılar araçtaki kurumu temizlemek ya da dizel partikülüsündeki oradaki partikülleri boşaltmak adına aracı tam gaz beş bin devirde bir, altı bin devirde bir aracı böyle hızlı kullanalım, çok devirli kullanalım, işte kurum atsın gibi bir durum var. Bu durum doğru değil, eksik ve yanlış bilgidir. Nedenini kabaca şöyle bir küçük bir örnekle anlatmak istiyorum. E, deniz kenarında bulunan kayaların üzerinde yosun olur. Dalga çok kuvvetli gelmesine rağmen bunun üzerindeki yosun zamanla kopmaz. Her zaman içeri doğru ve dışarı doğru gitmeye başlar. Fakat üzerine daha düşük şiddette normal bir su tutarsanız bir dakika içerisinde oradaki yosun koparak üstü temizlenmeye başlar. Bunun sebebi ise önceki videoda bahsettiğim gibi sabit vites, sabit devir kullanmak gibi. Yani arabadaki sabit vitesten kastımız o hizadaki suyun standart akış hızı, akış yönü, o süreklilikten dolayı zamanla oradaki yosun kopacaktır. Aracı da böyle kullandığımızda aracın içerisinde bulunan kurumlar zamanla koparak araç içerisinden egzozdan dışarı çıkacaktır. O tam gaz kullanmamızda ya da vitesi beş bin altı bin devirde kullanmamızdaki araçların egzozundan çıkan kurumsa ya da siyah dumansa sistem içerisinde biriken, artık dışarıya taşmış olan kaba kurumların ya da partiküllerin boşalmasıdır. Bu şekilde kullanımla kesinlikle aracın dizel partikülesi temizliği ya da kurum temizliği sağlanamaz. Eğer araçta bir temizlik istiyorsak ilk evvela aracı sabit ve bir süre kullandıktan sonra bahsettiğiniz şekilde aracı tam gaz yaparak kullanabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.